Eğitim on ikiye buçuğa kadar planladık ama kuvvetle muhtemel sarkacak biraz. Ekranım geliyor değil mi?
Şimdi gitti ama e, mola veriyorsak sorun yok.
Yok, mola vermeyeceğim. on ikiye kadar devam edeceğim.
Tamam.
Çoğunluk çünkü on iki ile bir arası e, ara verelim dedi.
Okey.
Şu an geldi değil mi ekranım?
Geldi.
Teşekkürler. Şimdi benim <clears throat> bugünkü eğitimde anlatacağım hususlar e, mali duran varlıklar ve maddi duran varlıkların enflasyon düzeltmesi karşısındaki durumları. E, burada anlatacağım hususlardan kısım kısım bir kısmını Doğukan Bey bahsetti. Genel çerçeve olarak da aslında Levent Bey bahsetti. E, hepsi aslında birbirinin bir parçası şeklinde. E, bazı düzeltme tutarlarının ve düzeltme tarihlerinin bulunmasında farklılıklar gösterebiliyorlar. E, ama ana mantık olarak düzeltilmiş değerlerin e, iki bin yirmi üç yılı içerisinde vergilendirilmemesi ve geçmiş yıl kâr zarar hesaplarının atılması, kaydedilmesi noktasında ortak hareket ediyorlar. Bizim bu hisse senetleri, iştirakler ve bağlı ortaklıklardan oluşan mali duran varlıklarda tek düzen hesap planında yüz on hesapta bu dönem varlıklar grubu içerisinde yer alıyor ve geçici süreyle elde tutulan hisse senetleri şeklinde görüyoruz. iki yüz kırk bağlı menkul kıymetler, iki yüz kırk iki iştirakler ve iki yüz kırk beş bağlı ortaklıklar hesapları parasal olmayan kıymet olarak enflasyon muhasebesinde kabul ediliyor. Bu kıymetlere aslında baktığımız zaman <clears throat> bunların hepsi vergi usul kanunu hükümleri çerçevesinde alış bedeliyle değerlenen kıymetler. Bunların düzeltilmesine şu an için izin veriyor taslak tebliğ. Tabii şirketlerin ellerinde tuttukları özel kesim tahvil senet bonoları da olabiliyor. Bunları e, tebliğin ek bir ve ek iki kısımlarına baktığımız zaman parasal kıymet olarak addediyor özel kesim tahvil bonolarını. Yatırım fonlarına ilişkin olarak bir açıklama yapmamış. Tabii orada soru işaretleri var. E, yatırım fonlarının çünkü belli bir kısmı hisse senetli yoğun fonlardan da oluşabiliyor. Bunların enflasyon düzeltmesine tabi tutulup tutulmayacağı sorun konusunda şu an için net bir bilgi elimizde yok. Ama kesin olan elimizde şu var: hisse senetleri ve bu saydıklarım enflasyon düzeltmesinde parasal olmayan kıymet olarak kabul edilecek ve düzeltilecek.
Tabii bu hesapların içerisinde iki yüz kırk üç iştiraklere sermaye taahhüt ve iki yüz kırk altı bağlı ortaklıklara sermaye taahhüt hesapları dediğimiz ve bunlar da aslında ne henüz daha sermaye artışına ilişkin ödenmemiş kısımları iştirak edenler tarafından ödenmemiş kısımları gösteren tutarlar parasal kıymet olarak kabul edildiğini belirtiyor taslak tebliğ, taslak tebliğ ve bunların enflasyon düzeltmesine tabi tutulmayacağını ifade ediyor. Biz az önce saymış olduğum e, mali duran varlıkları e, ne şekilde elde edebiliyoruz? Satın alma yoluyla elde edebiliyoruz. Nakdi sermaye artışı yoluyla iştirak payımızı arttırmak suretiyle elde edebiliyoruz. Aynı sermaye artışıyla elde edebiliyoruz. İştirak ettiğimiz şirketlerin sermaye ya da kar yedeklerinin sermayeye ilave edilmesi sonrasında bunlara iştirak edenler yönünden e, yapılan kayıtlar yoluyla elde edebiliyoruz ve bazı fonların sermayeye eklenmesi yoluyla biz bu hisse senetlerini elde ediyoruz. Burada tabii önemli olan ne? Her birinin farklı bir edinimi söz konusu. Bu farklı edinimine göre de aslında düzeltmeye esas tarihlerinin belirlenmesi gerekiyor. Bu edinimler bu yüzden önemli. Doğal olarak da aslında benim şu an için gidip iştirakler hesaplarımda yer alan ya da bağlı ortaklıklar ya da hisse senetlerinde hesaplarımda aslında bir tarihçesini ortaya çıkartmam lazım. Hangisini satın alma yoluyla elde etmişim, hangisini bu satın alma yolu da üçüncü kişiden bir satın alma olabilir. Hangisini nakdi sermaye yoluyla veya hangilerini az önce saydığım diğer hususlar yoluyla elde ettiğinin bir seceresini çıkartmam ve hazırlamam gerekiyor muhasebe arşivlerinden. Burada tabii düzeltmeye esas alınacak olan endeks yurt içi üretici fiyat endeksi. Zaten tüm düzeltmeler bu endeks kapsamında yapılıyor. Buradaki tek e, önemli husus yurt dışında yabancı şirketlerin e, hisse senetlerinin nasıl değerleneceği. Biliyorsun mevzuat bizim e, bu hisse senetlerinin alış bedeliyle değerleneceğini cevaz veriyor. Yurt dışında yabancı bir hissenin şirketleri de olsa ve ben buna e, döviz parası da, döviz olarak bir para da göndersem bunları alış bedeliyle değerliyorum ve kur değerlemesine tabi tutmuyorum. Enflasyon düzeltmesinde e, bunların döviz olarak elde edilen iştiraklerin e, kur değerlemesini yapılacağını belirtiyor. Doğal olarak benim eğer aktifimde yurt dışı şirketlerin, ortaklıkların hisse senetleri varsa bunları otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihindeki Merkez Bankası döviz alış kuruyla değerleyip e, ve bu değerleme farkını da enflasyon düzeltme hesabına kaydetmek suretiyle düzeltme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Doğal olarak bunun için e, az önce söylediğim e, iştirak payının tarihsel seceresinin e, dökülmesine gerek yok. Ama burada tekrar altını çizeyim. Buradaki husus yabancı şirketlerin ortaklık hisse senetleri için. E, Levent Bey'in az önce bahsettiği hususa burada da açıklamada not düştük. Çünkü reel olmayan finansman maliyeti mali duran varlıkları da kapsıyor. E, doğal olarak benim iştirak hisselerimin ya da bağlı ortaklıklarımın içerisinde bir reel olmayan finansman maliyeti varsa, faiz, kur farkı, vade farkı şeklinde. Bunların da tabii e, enflasyon düzeltilmesine esas alınacak tutarı tespit ederken o ana tutardan, o iştirak maliyetinden düşülmesi, reel kısmının düşülmesi, reel olmayan kısmının ana bedelle beraber e, otuz bir on iki iki bin yirmi üçe taşınması gerekecek. Burada tabii bilançoda şu an için az önce bahsettim aslında yapılması gereken ne? E, iştiraklerin tek tek seceresini dökmek, düzeltmeye esas tarihlerini bulmak, düzeltmeye esas tutarlarını bulmak ve hangi kaynaklardan geldiklerini, nakit ödeme yoluyla mı, sermaye yedekleri yoluyla mı ya da kar yedeklerinin sermaye ilavesi yoluyla mı? Tabii bunlar iştirak ettiğiniz şirketlerden gelecek olan, yani onların sermaye artışlarından gelecek olan hisse senetleri. Bunların e, tek tek e, bakmak gerekiyor. Bunun için ticaret sicil gazetelerine, iştirak ettiğiniz şirketlere iletişime geçip ticaret sicil gazetelerine bakmak, onlarla koordineli bir çalışma yapmak gerekiyor. Çünkü aslında bu hesap grubunun enflasyon düzeltmesi, e, Doğukan Bey bölümünde onu anlatacak. İştirak ettiğiniz şirketler açısından da önemli. Çünkü onlar öz sermaye gruplarını düzeltirken aslında siz de iştirak eden yönünden iştirak hesaplarını düzeltiyorsunuz. Aslında bir nevi olarak yapmış olduğumuz şey karşılıklı olarak birisi sermayeyi düzeltirken birisi de iştirak hesaplarını düzeltiyor ve burada bir paralellik sağlanması gerekiyor. Peki biz düzeltmeye esas tarihleri nasıl belirleyeceğiz? Ee, bunu taslak tebliğ şu şekilde açıklamış, hepsini ayırıyor. Üçüncü kişilerden eğer satın alma yoluyla gerçekleştiriyorsanız bunları satın alma tarihlerini düzeltmeye esas tarih olarak kabul edeceksiniz. Nakdi sermaye artışı yoluyla hisse senetleri elde edilmişse ödeme tarihlerini baz alıyorsunuz. Karları ya da kar yedeklerinizi sermayeye ilave ederse, edinme suretiyle bir iştirak hissesi alıyorsanız burada sermayenin tescil edildiği tarihi dikkate alıyorsunuz. Aynı sermaye konulması karşılığında elde edilen hisse senetleri için mülkiyetin tescil edildiği tarih.
Mülkiyetin intikal ettiği tarih. Şimdi yeniden değerleme fonu sermaye eklenmesi karşılığında elde edilen hisse senetleri düzeltilmeyecek. Bu ne demek? Biliyorsunuz biz vergi usul kanunun geçici otuz bir, otuz iki ve iki yüz doksan sekiz Ç maddesi kapsamında yeniden değerlemeler gerçekleştirdik. Bu yeniden değerleme neticesinde ortaya çıkan değerleme farklarını bazı şirketler sermaye ilave etti. Öz kaynaklar grubunda da bunlar aslında enflasyon düzeltmesinden tabi tutulmuyor ve hariç tutulduğu gibi iştirak eden yönünden de aslında bu iştirak hisseleri, bunların sermaye ilave edilmesi suretiyle elde edilen iştirak hisseleri enflasyon düzeltmesine tabi tutulmayacak. Sermaye hesabında yer alan enflasyon farklarının sermayeye ilave edilmesi karşılığında alınan hisse senetleri yine düzeltilmeye tabi tutulmayacak. Emisyon primlerinin sermayeye ilave edilmesi karşılığında alınan hisse senetlerindeki bizim düzeltmeye esas tarihimiz sermaye artışının yine tescil tarihi. Yine yedek akçelerin enflasyon farklarının ve geçmiş yıllar kar zararlarının düzeltme sonucunda oluşan, enflasyon düzeltmesi sonucunda oluşan, yani iki bin üç ve iki bin dört yıllarından gelen e, sermayeye eklenmesi sonucunda alınan hisse senetleri düzeltilmeyecek. Burada düzeltilmeyecek şeylere baktığımız zaman aslında sermaye yedeklerinden gelen, e, sermaye yedeklerinin sermayeye eklenmesi suretiyle elde edilen hisse senetleri bir, enflasyon düzeltme farklarının e, sermayeye ilave edilmesi suretiyle elde edilen hisse senetleri iki ve yeniden değerleme fonlarının sermayeye ilave edilmesi karşılığında alınan hisse senetleri düzeltilmeyecek. Yine yurt dışında az önce söylediğim gibi iştirak şirketlere ait ortaklık payları düzeltilecek. Evet, otuz bir on iki döviz alış kuruyla Merkez Bankası'nın açıkladığı döviz alış kuruyla ilgili para birimi neyse iştirak için ödediğimiz bedel e, kur değerlemesi yapılacak ve düzeltmeye tabi tutulacak. Burada kısa bir örnek paylaşayım sizlerle. X A Ş iki bin on beş Temmuz ayında iki yüz bin T L ödeyerek Y A Ş'nin hisse senetlerini bir üçüncü kişiden satın alıyor. Ve bu hisse senetlerini iki yüz kırk iki iştirakler hesabına kaydediliyor. Ee, ve bu borçlanmayı da üç ay içerisinde ödüyor.
E, hisseler de şirketin otuz bir on iki iki bin yirmi üç bilançosunun iki yüz bin bedelle duruyor. Burada üçüncü kişiden, e, satın alma yoluyla edinilen bir hisse senedinde, e, kriterimiz, yani düzeltme esas tarihimiz satın alma tarihiydi. Satın aldığımız tarih Temmuz iki bin on beş. Temmuz iki bin on beş YÜFE endeksinin gerçek değeri iki yüz kırk yedi nokta doksan dokuz. Bunu Aralık iki bin yirmi üç YÜFE değeriyle taşıdığımız zaman yaklaşık olarak on katında on virgül altmış dokuz, e, olarak bir endeks düzeltme katsayısı karşımıza çıkıyor. Biz iki yüz bin lirayı on nokta altmış dokuzla çarptığımda iki bin on beş yılında iki yüz bin lirayı almış olduğum iştirakin değeri otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihi itibariyle değeri iki milyon yüz otuz yedi bin yüz seksen iki bin liraya çıkıyor. E, kayıtlı değeriyle arasındaki fark iki yüz bin liraydı kayıtlı değeri. bir milyon dokuz yüz otuz yedi bin yüz seksen iki bin lira, yüz seksen iki T L benim aslında enflasyon düzeltmesinden kaynaklanan karım. Bu karı da, e, iştirakler hesabının altında bir alt kırılım açarak enflasyon düzeltme hesabı karşılığında altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi karı hesabına kaydediyoruz. E, bu kaydın kapanışları ve geçmiş yıl karlarına aktarılmasını zaten Gülşen Hanım, e, açıklayacak bize. Sonuç olarak enflasyon düzeltmesi neticesinde benim iki yüz bin lira oya iki bin on beş yılında almış olduğum iştirakin maliyet değeri otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihinin enflasyon düzeltmesi sonrasındaki bilançoda iki milyon yüz otuz yedi bin yüz seksen iki virgül doksan beş T L olarak yer alacak. Burada şu konuyu da tabii ifade etmek gerekiyor. Şimdi, e, Vergi Usul Kanunu'nun geçici yirmi beşinci maddesinde bu hüküm var. Taslak tebliğde de bu hüküm aynı şekilde korunmuş. Ee, enflasyon düzeltmesinde amortismana tabi olmayan kıymetlerin elden çıkartılması durumunda özellikle bir konu var aslında. Ee, daha efektif gidecek olursak benim şu anda enflasyon düzeltmesine tabi tutulmuş iştirakimin maliyeti iki milyon yüz otuz yedi bin yüz seksen iki T L. Ben eğer iştirakimi bu değerin altında satarsam iki bin yirmi üç ve sonrası için iki bin yirmi üç yılından gelen o enflasyon düzeltmesi farkını isabet eden, yani bir dokuz yüz otuz yedi yüz seksen iki T L'lik kısmı ben gider olarak kabul edemem.
Bunun mantığı da şu aslında: siz enflasyon düzeltmesi yaptığınız, yaptıktan sonra ortaya çıkan bir dokuz yüz otuz yedi yüz seksen iki liralık farkı vergilemiyorsunuz. Geçmiş yıl kar ve zararı hesabında sınıflıyorsunuz. Doğal olarak iki bin yirmi üç yılındaki bu düzeltme farkından kaynaklanan iştirak maliyetini sonraki yıllarda sattığınız zaman bu satış zararını da e, vergi matrahının tespitinde gider olarak kabul edemeyeceksiniz. Bunu ayrıca takip etmek gerekiyor. Bu sadece tabii iki bin yirmi üç yılına ait hususla ilgili. E, bu iştirak hesabı iki bin yirmi dört yılında da yine enflasyon düzeltmesi yiyecek. Ama iki bin yirmi dört yılına ait kısım vergileneceği için oradan gelecek olan bir zarar e, gider olarak kabul edilecek. Burada gider olarak kabul edilmeyecek tek yer e, iki bin yirmi üç yılına ait e, düzeltme farkı. Özellikle bazı hususlar var. E, bunlardan bir tanesi kısmi bölünme yoluyla elde edilen iştirak hisselerinde edinim tarihi ne olacak? E, taslak tebliğdeki ifade şu şekilde: bu hisselerin verilmesine neden olan bölünen, bölünen şirketin hisselerinin iktisap edildiği tarih benim ilk edinim tarihim olarak kabul edilecek. Biliyorsunuz kısmi bölünmede bölünen şirket var, bölen şirket var. Bölünen şirket e, varlıklarının bir kısmını bölen şirkete aktarıyor. Bölen şirkette gerçekleşen sermaye artışı bölünen şirketlerin ortaklarına verildiği zaman bu ortaklar açısından bu iştirak hisselerinin ne zaman edildiğinin hususuna baktığımızda bu hisselerin, yani bölünen şirketin ortaklarının ilk hisselerini aldığı tarih olarak kabul ediliyor. Bunlar neden önemli? Biz çünkü iktisap tarihini belirleyeceğiz ki endekslemeyi o tarihten başlatalım. Tam bölünme ve devir işlemlerinde de yine hisselerin iktisap tarihi olarak e, devir olan ya da bölünen şirketin hisselerinin iktisap edildiği tarih, yani ilk tarihi, ilk o ana hissenin alındığı tarihi bizi götürüyor. E, reel olmayan finansman maliyeti açısından da konuya yine bakacak olursak e, yüz on hisse senetleri hesabı, e, biliyorsunuz mali duran varlıklarda değil aslında menkul kıymetler hesabında dönen varlıklar için de sınıflanıyor. Bu hesap için reel olmayan finansman maliyeti hesaplaması yapılmayacak. Taslak tebliğin ek üçünde yüz on hisse senetleri yok. E, reel olmayan finansman maliyeti hesaplamasına ilişkin olarak. E, sadece reel olmayan finansman maliyeti yirmi dörtlü grupta yer alan e, mali duran varlıklar için söz konusu olacak.
E, maddi duran varlıklara e, geçmeden önce öğle arası geldi. Saat on iki. İsterseniz e, bundan sonrasını yemekten sonra bir de anlatmaya başlasak sizler için uygun olur mu? Çünkü ilk yazışmalarda on ikiye kadar anlatalım denmişti. O yüzden durdum. Evet, uygun olur diye yazılar geliyor. O zaman saat birde tekrar e, maddi duran varlıkların enflasyon düzeltmesiyle başlarız. Benim sunumumdan sonra e, Gülşen Hanım, İlkay Bey'in de ve Doğukan Bey'in de sunumları olacak. E, tahminen yaklaşık bir, bir buçuk saat daha sürer diye düşünüyoruz. E, hatta iki saat yapalım, kesin olsun. E, ona göre de planlamanızı yaparsanız memnun oluruz. O zaman herkese afiyet olsun.